Çat Kapı'dan herkese merhabalar. Bugün yeni bir programla karşınızdayız. Eski dostum, üroloji uzmanı Profesör Doktor Ali Ferruh Akay'ı kendi muayenehanesinde ziyaret ediyoruz. Güzel oldu be. Başladık mı? <laughs> Ferruh merhaba.
Merhaba.
<laughs> Hoş bulduk.
<laughs> Hoş geldin Tunç'um.
Ne haber?
Ne haber? İyiyim ben de.
<laughs> Çıkalım.
Sen de iyi misin?
Ben iyiyim. Çok teşekkür ederim.
Buyur.
Çok sağ ol.
Burası bizim.
Herkese tekrardan merhaba sevgili takipçilerimiz. Bugün e, Profesör Doktor Ali Ferruh Akay'ın muayenehanesindeyiz. Ferruh'la dostluğumuz aslında çok eskiye dayanır. Sağ olsun bizi bugün davet etti, misafir ediyor. Ferruh merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz Tunç'um.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyoruz. Şimdi aslında o eskiye dayanan dostluğumuzdan bahsetmek istiyorum ama ondan önce biz seni bir profesyonel anlamda doktor olarak tanımak isteriz.
Tabii.
Bize kendini tanıtırsan seviniriz.
E, ben üroloji uzmanıyım.
Evet.
Yaklaşık olarak iki bin yılında üroloji uzmanı oldum. iki bin altı yılında doçent oldum. Daha sonra özel sektörde çalıştım uzun bir süre. Daha sonra seninle birlikte çalıştığımız Samatya ya da şimdiki adıyla İstanbul Eğitim Araştırma Hastanesi'nde atandım.
iki bin on dört yılıydı, değil mi?
Aynen iki bin on dört yılında.
Ben şeyde oturuyorum, çok iyi hatırlıyorum. Bizim bir doktor odamız vardı. Doktor odasında oturuyorum. Sen de tayin. Ben de yeni tayin olmuştum. Ne kadarlık bilmiyorum.
Evet, sen de benden bir ya da iki ay önce tayin olmuştun.
Evet, bir iki ay önce tayin olmuştum. Sen geldin. Bizim orada seninle çok ilginç bir sohbetimiz oldu. Hatırlar mısın onu?
Evet, çok iyi hatırlıyorum.
İzm- İzmir'le ilgili.
Sen çok şaşırmıştın.
<laughs> Evet, bana şaka yapıyorlar.
<laughs> Beni kandırıyorlar mı bunlar? <laughs>
Ya ben bunu aslında bir seyircilerimize anlatmak istiyorum.
Tabii anlat.
Şimdi Ferruh yeni tayin olmuş. İşte ben de ondan birkaç ay önce e, tayin oldum. Doktor odasındayız. Geldi, tanıştık. İşte sohbet ediyoruz falan. İşte ben dedi İzmir'de dedi okudum üniversiteyi dedi. Aa öyle mi dedim. Ben de dedim liseyi okudum dedim. Hangi lise? Karşıyaka Gazi Lisesi. Aa ben de Karşıyaka Gazi Lisesi. Hangi işte ortaokul? Ortaokulu zaten Gazi'de okumuştuk.
İlkokul, neydi bizim ilkokulu?
Mustafa Reşit Paşa.
Mustafa Reşit Paşa İlkokulu deyince ben herhalde dedim bizim çocuklar Ferruh'u önceden organize ettiler. Ferruh benimle dalga geçiyor. Bunlar bizle dalga geçiyorlar zannettim. Hatta böyle bir kızar gibi oluyor. Ne alakası var canım, daha neler falan oldu. <laughs> Fakat aslında gerçekten biz e, ilkokulu Ferruh'la aynı ilkokulda okuduk. Simayen hatırlıyorum seni o dönemlerden ama o zaman seninle bir yakın arkadaşlığımız yoktu.
Yok.
Arkadaşlığımız bizim iki bin on dörtte İstanbul Eğitim Araştırmaya çalışmaya başladıktan sonra oldu. Değil mi?
Evet, doğru.
Peki sonraki hikayen nasıl gelişti?
İzmir'de daha sonra ben akademik kariyere devam etmek istediğim için Başkent Üniversitesi'ne geçtim.
Evet.
Orada profesör oldum. Yaklaşık beş yıl orada çalıştıktan sonra da iki bin yirmi iki yılından itibaren de bugün misafir olduğumuz muayenehanemde hastalarımı görüyorum. Profesyonel hayatıma burada devam ediyorum.
Burası ilk muayenehanen değil mi?
Ben hayatımda hiç muayenehane hekimliği yapmadım.
<laughs> Evet.
İlk defa burada muayenehane hekimliği yapmaya başladım.
Şimdi kaç yıl oldu? Üç yıl mı olacak?
Hemen hemen üç yılı bitirdik.
Üç yıl olacak. İşler nasıl diye sormayacağım. Önce şunu soracağım. İnsanlar merak ediyor. Özellikle doktor meslektaşlarımız, hatta seyircilerimiz de çok merak ediyorlar. Muayenehanecilik Türkiye'de şu anda nasıl çalışıyor? Prosedürel olarak da ben merak ediyorum. Bir yandan da muayenehaneciliğin aslında zorlukları, kolaylıkları nedir? Onu öğrenmek istiyorum.
Ya aslında çok kolay, çok da zor bir işlem ya da süreç. Ben ilk açtıktan yaklaşık iki ay sonra Sağlık Bakanlığı yeni bir genelge yayınladı ve bu genelgeye göre üroloji uzmanı ya da operasyon yapacak hekimler, bu genel cerrahi de olabilir, göz hekimi de olabilir, kulak burun boğazcı da olabilir.
Hı hı.
Operasyon yani ameliyat yapabilecek hekimler istediği hastanede yapamayacak diye bir genelge çıkardı. Belli bir kota getirdi. Bu da şunu demek istiyor: ameliyat yapacak hekimlerin muayenehane açmalarını istemiyoruz biz diye söylüyorlar aslında.
Hı hı.
Pratik olarak böyle bir sonuca getiriyordu. Tabii bununla ilgili Türk Tabipler Birliği'nin öncülüğünde bir sürü protesto olayları olunca Sağlık Bakanlığı biraz geri adım atmak zorunda kaldı.
Hı hı. Şu anda nasıl durum?
Şu anda da aslında çok böyle kolay değil. Yani muayenehaneciliği bakanlık istemiyor. İstiyor ki özel hekim olarak çalışmayın. Gidip bir özel hastanede ücretli olarak çalışmanızı istiyor.
Veya devlette çalışın.
Veya devlette çalış diye istiyor.
<clears throat>
Bu yönden zorlukları var.
Peki ben burada bir şey anlamadım. Şimdi e, muayenehane hekimi ameliyat yapmaktan imtina mı ediyor ki muayenehanecilik yapan hekimler sanki ameliyat yapmayı istemezlermiş gibi mi algılanıyor? Ben mi yanlış anladım?
Yok, Sağlık Bakanlığı bunu istemiyor.
İşte hayır, öyle mi anlıyor Sağlık Bakanlığı?
Ee, Sağlık Bakanlığı hekim, sonuçta bizim bir hekim havuzumuz var.
Hı hı. Evet.
Ee, cerrahi ekipte, başarılı cerrahi ekipte belli bir havuzun içinde maalesef.
Hı hı.
Çünkü bunu bir şekilde Sağlık Bakanlığı kullanmak istiyor.
Hı hı.
Özel hastanecilikte kullanmak istiyor veya kendinde kullanmak istiyor.
Hı hı.
Muayenehane hekimliğinde bunu kullanmak istemiyor. Özel hastanecilikte sıkıntı şu, bir işleri yaparken her şeyin bir fiyatı var. Diyelim ki bir ameliyatın da fiyatı var.
Hı hı.
Bu fiyata karşılık özel hastanede çalışırken E, verdiğiniz fiyatın yanına özel hastanenin de elde edeceği bir kârı ekliyorsunuz. Aslında halk için, da halkın sağlığı için daha pahalıya gelen.
Hı hı. Doğru.
Muayenehanecilikte ise tek arada bir komisyon yok ya da hastanecilik elde edeceği bir kar yok.
Hı hı.
Sadece hekimin elde edeceği bir meslek geliri var. Bu nedenle de özel hastanecilikten daha ucuza geliyor.
Peki şöyle bir şey var ama. Şimdi sen burada hastanı görüyorsun muayenehanende. Hastanın ameliyat endikasyonu konuyor. Ameliyat olması gerekiyor. Biz bu hastayı X bir hastanede ameliyat edeceğiz diyoruz.
Evet.
Doğru mu? Bu X hastaneden bir fiyat mı alıyoruz? Yoksa bir paket halinde mi sunuluyor bu hastaya?
Yok. Benim genelde sunduğum hastaya paket olarak sunuyorum.
Hı hı.
Çünkü bu hastanelerle anlaşma yaparken ameliyathane kullanım ücretini ödüyorum.
Hı hı.
Bir de yatak ücretini ödüyorum hasta.
Hı hı.
Ama o özel hastanede çalışmış olsam o oranın getirdiği maliyetler daha fazla olacaktı.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani şunu demek istiyorum. Hasta diyelim ki bir prostat ameliyatı olacaksa özel hastanede yüz elli liraya ameliyat olurken muayenehanede yetmiş beş seksen liraya ameliyat olabilecek aslında değer.
Anladım. Anladım, anladım. O zaman şöyle, muayenehane hekimliğinde hasta açısından aslında bir avantaj oluşuyor, doğru mu? Maddi anlamda.
Elbette. Elbette.
Yani özel hastanecilik vesaire karşılaştırıldığı zaman muayenehane hekimliği yapan doktor hastanın bir tık daha yanında durabiliyor. Biz zaten fiyatları da sen belirliyorsun değil mi? Hastanın durumuna vesairesine yapılacak işleme göre.
Aynen.
Evet.
Bir de hasta daha hekimle daha ulaşılabilir oluyor. Ya özel muayenehanecilikte daha kolay temas kurabiliyor.
Tabii. Tabii. Evet.
En ufak bir sorunda hemen ulaşabiliyor aslında doktor.
Hı hı. Hı. Şimdi aslında böyle şu, burada şöyle bir şey geliyor aklıma. Geçmiş dönem, çok eski geçmiş dönem yapılan bir muayenehanecilik vardı. Kötü bir muayenehanecilikti o.
Aynen, o kötü bir muayenehanecilik.
Evet, devlet hastanesinde çalışıp oradan part-time gidiyor vesaire gibiydi.
Orada hastaneyi kullanma vardı, farklı şeyler var.
Biz onu zaten tasvip etmiyorduk ama şu anda aslında muayenehanecilik çok da öyle tukaka bir şey değil. Aksine hastanın daha yanında durabilen bir alternatif gibi görünüyor. Doğru mu?
Tabii daha avantajlı. Aslında S G K için de daha avantajlı.
Evet.
Yani şimdi S G K anlaşmaları yaparken özel hastanelerle belli bir yüzde iki yüze kadar fark alabilirsiniz diyor ama yüzde iki yüzde çalışan hiçbir hastane yok.
Hı hı.
Şimdi yani doğruya doğru.
Hı hı. Evet.
Bütün hastaneler yüzde iki yüzden daha fazla fark almak zorundalar.
Evet.
Çünkü onlar da işlerini sürdürebilmeleri için buna ihtiyaç duyuyorlar.
Tabii onların zaten giderleri çok fazla.
Evet.
Onların sabit giderleri var vesaire. Şimdi biraz bence ürolojiye dönelim. Ürolojiyle ilgili konuşmak istiyorum ben Ferruh'la. Önce şunu da söyleyeceğim takipçilerimize. Ben de üroloji uzmanıyım. Ameliyat olacak olsam üç beş tane ürologdan bir tanesi Ferruh'tur. Çok güvenerek ameliyat olacağım nadir ürologlardan birisin.
Teşekkürler.
Çok teşekkür ederim.
Teşekkürler.
İşini çok iyi yapıyorsunuz zaten biliyoruz. Aynı zamanda ameliyat yapmak başka bir beceri ve tecrübe aslında, değil mi?
Evet.
Ama ben şöyle biliyorum, senin özellikle keyif alarak yöneldiğin alan daha çok üroonkoloji gibi mi?
Evet, ben üroonkolojiyi severek yapıyorum.
Hı hı.
Daha çok ilgi alanım. Ama üroloji bilmeyenler için belki bir hatırlatma yapayım.
Hı hı.
Çok geniş bir alan, alanda çalışan bir doktorluk dalı.
Hı hı.
Yani mesela diyelim ki yeni doğan bebek de bu işin içinde var. Erkek de var.
Kadın da var.
Evet.
Birçok farklı yaş grubundan insanlar da olabiliyor. Bazen bize hastalar şeyi söyleyebiliyor. Kadın hasta bakıyor musunuz e, üroloji olarak?
Hı hı.
Ürolojiye tabii ki kadın hasta bakıyoruz.
Hı hı.
Kadın ürolojik hastalıkları takip ediyoruz, tedavi ediyoruz.
Hı hı.
Ama benim en çok sevdiğim ilgi alanım arasında üroonkoloji daha fazla.
Hı.
Üroonkoloji derken nelere giriyor bunun içinde?
Daha sık nelerle karşılaşıyorsun? Önce onu bir konuşalım istersen.
Şimdi erkeklerde en sık görülen aslında ürolojik kanserlerden biri prostat kanseri.
Hı hı. Evet, evet.
Özellikle genetik geçmişi de olan bir hastalık, yani kanser türü.
Hı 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 hı.
Ürolojik kanserlerde diğer kanserlerde çok fazla genetik şey olmayabilir ama prostat kanserinde genetik özellik var.
Hı hı.
Onun dışında ikinci sıklıkla mesane kanseri, böbrek kanseri, genç erkeklerde testis kanseri görülebiliyor.
Hı hı. Testis tümörleri, evet. Hı hı.
Bunların her türlü tedavisini, takip ve tedavisini yapıyoruz.
Hı hı. Evet, peki üro-onkolojide, yani bu işin kanser kısmında, ürolojide son zamanlarda ne gibi değişiklikler var, var mı? Varsa neler öğrenebilir miyiz?
Aslında çok tedavide de hem cerrahi tedavide hem medikal tedavide çok büyük gelişmeler var kanser hastalıklarında.
Hı hı. Hı hı.
Kemoterapötik ilaçlar, immünoterapiler ya da halk arasında söylendiği gibi hedefe yönelik tedaviler en çok kullanılan bölümlerden biri.
Hı hı.
Mesela böbrek için bu geçerli, böbrek kanseri için, prostat kanseri için bu hedefe yönelik tedaviler çok önemli bir yer tutuyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Mesane kanserinde de immünoterapiler son zamanlarda çok sık kullanılmaya başlandı.
Hı hı.
Bunun dışında tabii cerrahi tedaviler değişiklik gösteriyor.
Bir de ben seninle ilgili şeyi de biliyorum. Birazcık çocuk ürolojisine karşı da ilgim vardı, değil mi? Devam ediyor mu o?
Evet, çocuk, çocuk ürolojisinde biz çok yaptık zamanında.
Hı hı.
Şimdi de çocuk ürolojisiyle ilgili bütün işlemleri, ameliyatları yapabiliyorum.
Hı hı. Hı hı.
Hastaları değerlendirip tedavilerini yapıyorum açıkçası.
Evet.
Yani altı aylık bebek geçen ameliyat yaptık.
Hı hı.
Böbrek çıkışında darlıktan dolayı çok güzel geçti.
Hı hı. Aslında ben de gelen çocuk hastalarımı genellikle Ferruh'la da konsülte etme yolunu seçiyorum. Çocuk ürolojisinde gerçekten Ferruh'un şeyi çok yüksek, tecrübesi ve bilgisi. Başka neler var ürolojide son dönem?
Ya halk arasında tabii robotik cerrahi çok böyle popüler.
Evet.
Oraya gelmek istiyorsun anladığıma göre.
Evet. Evet.
Aslında üroloji tüm cerrahi dallar içinde en çok teknolojiyi, son sistem teknolojiyi kullanan bilim dallarından biri.
Hı hı. Evet.
Yıllardır bütün ürolojik ameliyatların büyük bir çoğunluğu kapalı bir şekilde yapılabiliyor.
Hı hı.
Endoskopik cerrahi olarak yapılabiliyor ve çok iyi sonuçlar elde ediliyor.
Endoskopik. Hı hı. <clears throat> Hı hı.
Tabii son zamanlarda robotik cerrahi ya da laparoskopik cerrahi ön plana çıkmaya başladı. Ürolojik kanserlerde de bunun kullanımı oldukça yaygın.
Hı hı. Evet.
Tabii mesela bir böbrek tümörünün tedavisinde böbreğin alınması gereken durumda laparoskopik ya da robotik cerrahi ile Bizim kılavuzlara göre de yapmak en uygun tedavi seçeneği.
Hı hı. Evet.
Ama böbreğin bir kısmının alınması gereken parsiyel operasyonlarda bizim kılavuzlar da diyor ki cerrahın tecrübesi burada önemli.
Parsiyel. Hı hı. Tabii ki.
Cerrah diyor ki eğer bu işi açık olarak daha iyi yapıyorsa, daha kısa sürede yapıyorsa açık yapılabilir diyor parsiyel.
Hı hı. Evet. Tabii çünkü böbreği soğutuyoruz, şeyi kesiyoruz, da, kanlanmayı kesiyoruz vesaire.
Aynen. Çünkü oradaki beslenme önemli, hepsi önemli.
Evet, evet. Peki bence bu konuyu uzatmayalım çünkü hani
Bir de prostatta var tabii robotik cerrahiler.
Hı hı.
Prostat kanserinde de kullanılıyor.
Hı hı.
Ama o da bizim kılavuzlarda etkinlik daha sonra ortaya çıkan fonksiyonel sonuçlar açısından açıkla kapalı arasında benzer.
Hı hı. Benzer mi?
Aslında çok bir üstünlüğü yok.
Benzer. Evet, evet.
Ama elinde robot varsa tabii robotu kullanmak cerrahın kolaylığı için de daha iyi bir şey.
Tabii tabii. Teknoloji varsa tabii ne kadar çok teknoloji o kadar önemli bizim için.
Evet, ama bir de pahalı işlemler tabii bunlar.
Hı hı. Peki son dönemlerde ürolojide birazcık da erkek genitaliyle ilgili bir şey var değil mi? Popülarite var.
Evet, bunu sen de çok seviyorsun. <laughs> Biliyorum.
<laughs> Severek yaptığımız işler <laughs> diyoruz.
<laughs>
Mesela penis kalınlaştırma, işte erken boşalmada yine bazı augmentasyonları yapmak veya egzozom tedavileri, özellikle ise sertleşme sorunlarında.
Evet. Bunları senden öğreniyoruz Tunç'cum ama bildiğim kadarıyla şöyle söyleyebilirim yani.
<laughs> Evet, evet. Yani bu, bu son dönemlerde popüler, çok popüler.
Ee, halk arasında kök hücre denen tedaviler, penis içine yapılan kök hücre tedavileri, egzozom tedavileri oldukça popüler olmaya başladı.
Evet. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Kalınlaştırma da eğer hastanın böyle bir isteği varsa, ben çok tabii bunları çok bilerek yaptığım şeyler değil ama seninle birlikte yaptığımız işlemler bunlar.
Hı hı. Hı hı. Peki ben şöyle söylemek istiyorum aslında izleyenlere, takipçilerimize. Kadın medikal estetiği nasıl insanları iyi hissettiriyorsa, değil mi?
Evet.
Kadın ya da erkek fark etmez. Genital estetikte insanlara kendini iyi hissettiriyor. Aslında biz onların o ruh halini çok iyi bilmiyoruz. O empatiyi çok yapamıyoruz. Bazen böyle hakir görülüyor falan, işte botoks mu yaptırdı, doğum falan. Hayır, kesinlikle yapılan, yaptıran hasta sonuçlardan memnunsa, memnunsa bu aslında bir tedavidir.
Evet.
Ben böyle yaklaşıyorum olaya.
Elbette kendini çünkü her gün aynada gören ya da işte genital bölgesini gören biri için sonuç çok yüzde yüz başarılı olabilir.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Tabii.
Hasta da bundan mutlu olabilir.
Evet. Tabii.
Bunu çözebilir.
Birçok sorunu hayatının içindeki, değil mi, psikolojik sorunlarından vesaireden de kurtulmuş olabilir.
Tabii bunların hiçbir
O yüzden biz ürologlar olarak veya biz en azından bu tür şeyleri zaten destekliyoruz. Ehil ellerde doğru ürünler kullanarak yapılmak şartıyla. Peki Ferruh, şimdi birazcık ürolojiyi de bir tarafa bırakalım. Çünkü ben biliyorum senin biraz da şeyin var aslında, hobisel bir tarafında var. En son bir tekneyle ilgili bir uğraşım vardı. Ne oldu? Nereye geldi? Ne zaman alıyoruz tekneyi?
<laughs> En iyi tekne arkadaşın teknesi.
<laughs> Evet, onun için soruyorum.
Benim eşim de radyoloji profesörü.
Hı hı.
Eşim, oğlum e, birlikte tekne kullanmayı seviyoruz.
Selam söylüyoruz kendisine buradan.
Özellikle yelkenli tekne tek başına yapılacak bir işlem değil zaten.
Evet. Tabii ki. Hı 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 hı.
Eğer eşin de bunu yapıyorsa mükemmel bir sonuç elde edebilirsiniz.
Hı hı.
Şimdilik sadece kiralama, ondan sonra arkadaşın teknesiyle yapılan seyahatlere katılıyoruz.
Hı hı. <laughs> Ama şeyleri falan aldık değil mi? Bütün o evraklar falan tamamlandı.
Evet. Bütün şeylerin hepsi Var. Kullanmayı da yapabiliyoruz.
Aslında biliyorum yine de yandan yandan bir böyle teknelere de bakılınıyor, değil mi?
Artık bakılıyor, bakılıyor ama tabii maliyetler bazen çok değişebiliyor.
Ama şimdilik o aşamaya geçmedik.
Bu özellikle marina maliyetleri.
Hı hı. Tabii.
O nedenle şimdilik sadece bakıyoruz, takip ediyoruz.
Hı hı. Zaten Türkiye'de herhalde kullanıcıların en çok sıkıntı yaşadığı şey marina maliyetleri, değil mi? Bağlama maliyetleri.
Evet, marina maliyetleri oldukça yüksek.
Hı hı.
Hatta geçen bir internette şey gördüm. Yunanistan'da bir yerde marina reklam yayınlamış. Demiş ki Yunanistan'a teknenizi getirin, marinamıza bağlayın.
Hı hı.
Gidiş dönüş feribot ücretinizi de biz vereceğiz. Hani mesela diyelim ki Çeşme'nin karşısındaki Sakız'daki bir marina kampanya yapıyor.
Özel demek. Evet. Hı hı.
Çeşme Marina'nın yarı fiyatına tekne bağlama ücreti, bakım ücretlerini hepsini yarı fiyatına yapabiliyor.
Zaten sonunda herhalde tamamen Yunanistan'a taşınacağız böyle giderse. <laughs> Yeme içme yarı yarıya, konaklama yarı yarıya, tekne bağlama yarı yarıya. Değil mi?
Evet, güzel güzel ülke Yunanistan.
O yüzden de oraya bir duvar örüyorlar.
<laughs>
<laughs> Biz gelmeyelim diye. Peki, bize senin söylemek istediğin bir şey var mı? Anlatmak istediğin bir konu var mı?
Ya tek başına bir hekimlik yapıyorsunuz muayenehane hekimliğinde aslında.
Hı hı.
Ama güzel bir şey. Kendinize ait bir ortam. Her şeyi hastayla siz ilgileniyorsunuz.
Hı hı.
Hastayı mutlu etmeye çalışıyorsunuz. Hasta da sizi gördüğü zaman mutlu oluyorsa en büyük ödülünüzü almış oluyorsunuz.
Evet.
Ben de geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Ee, her zaman bekliyorum yine.
Teşekkür ederiz. Sevgili takipçilerimiz, bir programımızın sonuna daha geldik. Bugün Profesör Doktor Ali Ferruh Akay'ın muayenehanesindeydik. Kendisine çok teşekkür ediyoruz. Bizi çok iyi ağırladı.
Ben de.
Hatta siz bilmiyorsunuz ama bize arada bir fellah köfte ikramı da oldu. Ekip olarak onu da yedik. Onun için de ayrıca teşekkür ederiz. Programımıza abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Hatta bundan sonraki durağımızın neresi olacağıyla ilgili de bize fikir verirseniz çok seviniriz. Hepinize teşekkür ediyoruz. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Çat kapıyla kalın.